Hepinize selamlar arkadaşlar. <clears throat> Bir başka iddaa videosuyla sizlerin karşısındayım. Dünü güzel kapattık. Galatasaray bir tek bize kazık attı. Olabilir. İddiada bunlar var maalesef. Yani yapacak bir şey yok. Kârdayız. Moral bozmadan devam ediyoruz. Maçları önceden belirledim. Yani tak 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 vereceğiz, geçeceğiz abi. Tamamdır. Başlayalım. Başlayalım. Şu, şu maçları almıyorum. Size yetişmez zaten. Yani şu maç ama yüzde doksan dokuz K G. yüzde doksan dokuz K G. Şunu da handikaplı. Yani şu oranlara baksana abi, bu şaka mı yani? Şuraya baksana. Direkt bunları oynasanız bile yeter yani. Direkt bunları oynasanız bile yeter. Ondan sonra ondan sonra Türkiye'ye de geçiyorum abi. İlk maçımız Troyes Reims. Yani Fransa gördün mü? Yani şurada şey oynayacağım hatta ben ya. K G var abi, iki buçuk üst var mı? Var değil mi? İlk başta ben bunu iki buçuk üst diye oynarım diye düşündüm. Şu an o da mantıklı geldi. Üst ve var abi. Üst ve var. Bu maç gollü geçecek. Çok belli. Çok belli. İkinci maçımız Leeds United Aston Villa. Yani şimdi ben Aston Villa kazanır tarafındayım birazcık. Fakat öyle oynamak istemiyorum bunu. Şurada çok güzel bir bahisimiz var abi. Şu. Deplasman ilk yarı bir tane atar. bir doksan sekiz oran. bir doksan sekiz oran. Şimdiden üç seksen etti amına koyayım yani. Son maçımıza geçiyoruz. Juventus Bologna. Şimdi Juventus'un artık kendini üst sıralara atması lazım değil mi? Yani Juventus'un bir sıçrama yapması lazım. Halbuki bir de önemli eksikleri de var yani. Ama ben bu maçı Juventus'un farklı bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Farklı bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Ee, nasıl bir şey oynasak buna peki şimdi? bir ve iki buçuk üstü mü desek? Ya da direkt iki buçuk üstünün oranı güzelmiş yani. Juventus'a hiç bulaşmadan öyle mi oynasak? Ee, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Düşünüyorum abi. Şunun oranı da güzelmiş ya. Bu böyle de denebilir yani. İlk yarı bir tane atarlar. Ben ama riske girmiyorum abi. iki buçuk üst oynuyorum. iki buçuk üstünü oynuyorum. üç maç altı oran etti. Bana az oran yapıyorsun diyenlere de altı oranı çıkarttık abi. Yeter mi? Yetmezse söyle, biraz daha koyarız yani. Anlatabildim mi? Şu maç mesela Oynayıpla oynamak ve oynamamak arasında çok gittim geldim bu maça. Yani ben burada da K G olacağını düşünüyorum ama Almanya olduğu için koymayacağım kupona. Şimdi derbilerle ilgili birazcık konuşalım. Bir tane derbi var da. <laughs> İki tane derbi yani. Neyse tamam mı? City United. Ya ben bu maçta City'nin içinden geçeceğini düşünüyorum United'ın. Yani şunu bir kaydedeyim ben müsaadenizle. Kaydet abi. altı oran bir. Tamam. Şimdi şunu bir kaydettik. Tamam. Sil. Şimdi City United. Sakat cezalılara bakalım. Çok önemli biri yok. Yani City bunu alır. Değil mi? Oynamam ama bir şey oynayacak olsam handikaplı alırı deneyebilirim yani şahsen. Veya ee, şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Başka da bir şey oynamam herhalde ya. City'nin ben ağır favori olduğunu düşünüyorum. Çok net bir şekilde alacaktır bu maçı. Ve gelelim öbür büyük maçımıza, Beşiktaş-Fenerbahçe. Ya bu öyle salak bir maç olacak ki şimdi bak. Yani bunu da objektif, tamamen objektif yorumlamam gerekirse Fenerbahçe içinden geçer. Ama bir şey demek istemiyorum. Soğukkanlılığımı koruyorum her zaman için. Ama ben sanılanın aksine böyle çok gollü bir maç geçeceğini sanmıyorum yani. Hani iki üç gol ideal olabilir biliyor musun? iki üç gol ideal olabilir. iki üç gol ideal olabilir abi. Nerede o? Nerede lan o? Gollerde değil mi oğlum? Heh. iki üç gol ideal olabilir. Hmm, bak burada değişik bahisler var. Şey bahisleri yok mu ya? Şu adam gol atar, şu adam şu dakikada gol atar falan. Yok herhalde. Onlar derbilerde konuluyor sanırım. <laughs> Evet. Bu da ikinci kuponumuz olsun ama bu fantezi niyetine yaptık yani. Fantezi diye yazalım şuraya. Bu şekilde. Bülten, bültende çok bir numara yok açıkçası. Yani çok oynama taraftarı değildim bu bültene ama yapacak bir şey yok. Onun haricinde başka söyleyeceğim bir şey yok abi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.